Kaynak yapma. Megakentte yaşayanlar hemen her gün yollarda bu serzenişi duyuyor doğal olarak. Sıkışan trafikte dakikalarca direksiyon başında beklerken arkadan biri gelip aracıyla sıranın önüne geçiyor. Sonrası malum. Tepkiden kaynaklı korna sesleri ya da kavga.
Bak biz bir saattir bekliyoruz burada. Tamam bak. Geliyor bak, kaynak yapıyor bak. Al.
Tırcı olmasan vallahi seni öldürürüm.
Tırcı. Gel gel gel. Gel öldür. Gel öldür. Tam gel öldür.
Beyefendi sanırım en akıllı sürücü. Arkada beklemedi, yandan girdi. İşte bir tanesi daha. Hangi birini anlatalım? Hangi birini anlatalım? İşte bir tanesi daha. Yandan girdi, girdi, girdi. İşte bakın, yandan kaynak yaptı.
Trafikte beklemek sinirleri geriyor. Bir de buna araya girenler eklenince tansiyon yükseliyor. Kavga çıkıyor, tehditler, hakaretler havada uçuşuyor.
Tırcı olmasan vallahi seni öldürürüm.
Tırcı. Gel gel gel. Gel öldür.
Kaynak yapıyor musunuz? Yok. Yaptınız şimdi.
Hakkımıza geçiyorlar. Beklemek zorundalar. E, ama beklemiyorlar.
bir, iki, üç, dört. Sanırım yolun en akıllı sürücülerini görüntülüyoruz. İşte bakın, saymakla bitmiyor. İleride bir araç daha geriden geldi, araya girdi, yine kaynak yaptı. Belediye otobüsü de kaynak yapınca söz bitiyor. Koca otobüs geriden geldi, yandan girdi. İnsan söylüyor, düşünüyor. Bari sen yapma.
Kadın, evet, sürücülere daha fazla kaynak yapıyorlar.
Kaynak yaptınız. Niye yaptınız?
Ama mecbur yol vermediler bana.
Tepki almaktan korkmuyor musunuz?
Yol vermediler.
Herkes kuyrukta sırasını bekliyor ama uyanıklar yanlarından geçip önlerine kırıyor. Bu durum eğer taralı alanda yaşanırsa cezası dokuz yüz doksan beş lira. Farklı bir yerde olması durumunda hukuki karşılığı yok. Ahlaki sorumluluksa vicdan sahiplerine düşüyor.
Niye hakkıma giriyorsun? Niye hakkıma giriyorsun diyorum, tamam mı? Şaşırdım. Tamam baba. Plakanı da aldım. Tamam, elinden gelip bak beni öldürecekmiş. Ben şimdi buradan direkt karakola gitmezsem görürsün.